Arkadaşlar. Kimyasal hesaplamalara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde şunu bilmekte fayda var. Kimyasal hesaplamalarda madde miktarı mol, tane, litre, gram gibi farklı birimlere çevrilir. Bunu arkadaşlar molde söyledik. M bölü M A ile kütleyi mole dönüştürürsünüz. Yine verilen hacmi N Ş A'daki hacme bölerseniz molü bulursunuz. Yine Avogadro, verilen tanecik sayısına Avogadro sayısına bölerseniz molü bulursunuz. Yani her zaman biz önce maddenin nesini bulacağız. Bize ne verilirse verilsin. İster kütle verilsin, ister hacim verilsin, ister tanecik sayısı verilsin. Molü bulacağız arkadaşlar. Aynı molde yaptığımız gibi. Sonra bu mol yardımıyla istenilen değere, kütleye, hacme ve tanecik sayısına ne yapacağız? Geçiş yapacağız arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı ben sizinle bir jimnastik, beyin jimnastiği yapayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, şimdi bir tepkime ele alalım. Mesela N iki artı amonyanın oluşum tepkimesini yazalım. Bakın bu dersi dikkatli dinlerseniz e, kimyasal tepkimelerin mantığını da kavramış olursunuz arkadaşlar. Aslında tek bir mantık var. Bütün e, sorular ona göre çözülüyor arkadaşlar. E, te, o mantığı kavradığınız zaman gelen bütün soruları çok rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Arkadaşlar bu tepkime denk mi? Denk. Yani denkleştirilmiş bir tepkime. Denkleştirilmiş tepkimedeki katsayıları belirleyelim arkadaşlar. Katsayı dediğimizde bizim denkleştirirken bileşiğin önüne yazdığımız sayılar. Amonyanınki kaç arkadaşlar burada? iki. Bakın hidrojeninki kaç? üç. Burada sayı yok arkadaşlar. Yoksa kaç varsayıyorum? bir varsayıyorum. Bu bana şunu söylüyor arkadaşlar. Bu tepkime gerçekleşirken bir mol N iki alırsam arkadaşlar, üç mol de H iki alırsam İkisi tamamen tükenir. iki mol amonyak oluşturur diyor arkadaşlar. İşte bu sayıların söylediği şey bu. Eğer ben bir mol N iki alırsam, üç mol de H iki alırsam, iki mol amonyak oluşur. İkisi de ne yapar demektir arkadaşlar? Tükenir demektir. Arkadaşlar yine mole doğru bir uzanacağız. Dediğim gibi e, mol önemli dedik arkadaşlar. Şöyle mole doğru bir hatırlatma yapacağım. Arkadaşlar molün ilişkili olduğu diğer kavramları bir yazalım buraya. Arkadaşlar molünü biliyorsak biz nereye geçiş yapabiliyorduk? Tanecik sayısına geçiş yapabiliyorduk arkadaşlar. Yani molünü bildiğimiz bir bileşiğin tanecik sayısını bulabiliyorduk. Niye? Çünkü bir molde Avogadro sayısı kadar tanecik varsa şu kadar molde kaç tane tanecik var şeklinde yorum yapabiliyorduk arkadaşlar. Molünü biliyorsak hacmini hesaplayabiliyorduk. Ama hacmini hangi tip maddelerin hacmini? Sadece gaz fazındaki maddelerin hacmini. Eğer atom ağırlıklarını biliyorsam başka neyini hesaplayabilirim mol yardımıyla? Kütlesini hesaplayabilirim arkadaşlar. Bakın üç farklı e, ne oldu? Değer oldu. Yani yeter ki ben bileşin molünü bulabileyim. Tanecik sayısını hesaplarken Avogadro sayısını kullanıyordum. Kütleyi hesaplarken atom ağırlıklarını kullanıyordum arkadaşlar. Eğer atom ağırlıklarını biliyorsam kütlesini hesaplayabilirim. Yine gaz fazındaysa e, hacmini de ne yapabilirim arkadaşlar? Hesaplayabilirim. O yüzden biz ne yapıyorduk mol sorularını çözerken? İlk başta e, bize ne verilirse versin molünü buluyorduk arkadaşlar. İşte molünü bulduktan sonra çünkü bütün değerlere geçiş yapabilirim. Kavşakta kim var arkadaşlar? Mol var. Önce molünü bulacağım. İşte bu mol, bakın bu tepkimedeki, denkleştirilmiş tepkimedeki bu katsayılar arkadaşlar bize mol oranlarını veriyor. Katsayılar bize neyi veriyor? Mol oranlarını veriyor. Ee, artık molünü bildikten sonra bakın bunların kütlesini de bulabilirim, hacmini de bulabilirim, tanecik sayısını da bulabilirim. Mesela e, molünü yazdım arkadaşlar buraya. Şimdi mesela tanecik sayısı olarak düşüneyim. Şimdi bir molde kaç tane tanecik var biliyorum ben. Avogadro sayısı kadar tanecik var. Yani bundan N A tane tanecik alırsam bakın. Buranın katsayısı bir. Birinki N A ise üç molden kaç tane almam lazım? üç N A tane almam lazım arkadaşlar. bir mol N A tanesi üç molde üç N A tane. Bakın bundan iki mol oluşmuş. O zaman e, buraya da ne yazıyorum? iki N A tane yazıyorum.
Yani eğer N A tane N iki molekülü alırsam tepkimeye sokup tamamen bitirmek için üç N A tane H iki mol, H iki molekülü almalıyım. E, ikisi biter. iki N A tane de ne oluştururum arkadaşlar? Amonyak oluştururum. Tanecik sayısı olarak böyle düşünebiliriz arkadaşlar. Peki başka nasıl düşünebilirim? Başka arkadaşlar hacim olarak düşünebilirim. N H A'daki hacim. N H A'da bir mol gaz kaç litre hacim kaplıyordu arkadaşlar? bir mol gaz N H A'da yirmi iki,
yirmi iki nokta dört.
evet, yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. Şimdi buranın molü bir ise e, eğer ben buraya yirmi iki virgül dört litre alırsam burada bir mol kaç litre hacim eder? yirmi iki virgül dört litre. Bundan ne kadar almalıyım arkadaşlar? Bakın bunun molü üç. üç çarpı, evet mantık kuracaksınız arkadaşlar. bir mol yirmi iki virgül dört litre hacimse üç mol ne olacak?
altmış yedi nokta iki hocam.
Evet, üç çarpı yirmi iki virgül dört altmış yedi virgül iki litre olacak. iki mol ne kadar olacak? iki mol ne kadar hacim kaplar? iki çarpı yirmi iki virgül dört, o da kırk dört virgül sekiz litre hacim kaplar.
kırk dört virgül sekiz.
Bakın hacim olarak yazdım. Bunun anlamı şu: yirmi iki virgül dört litre N iki alırsam, altmış yedi virgül iki litre H iki alırsam, e, ikisi de tükenir. kırk dört virgül sekiz litre ne meydana gelir arkadaşlar? Amonyak meydana gelir. E ben bunu illa e, N H A'daki hacim olarak almak zorunda değilim arkadaşlar. Mesela bundan V hacim alırsam arkadaşlar, V hacim alırsam, bundan kaç V almalıyım?
üç V.
üç V.
üç V hacim almalıyım. İkisi de biter. V bundan üç V bundan alırsam ikisi de tükenir. Kaç hacim amonyak oluşur?
İki. iki V.
iki V.
iki V hacim amonyak oluşur. Ee, ya da şuna ben yirmi litre dersem, bundan yirmi litre alırsam bundan kaç litre almalıyım arkadaşlar?
altmış litre.
altmış.
Evet. altmış litre. Bundan kaç litre oluşur?
kırk litre.
kırk.
Evet, kırk litre oluşur. Bakın ee, hacim olarak istediğim hacim değerlerinde de ne yaptım bunları? Yazdım. Şu katsayıları ne yapmak önemli olan? Bunları başta doğru yazmaktan geçiyor. Bir de kütleyi hesaplayalım. Kütle olarak düşünelim arkadaşlar. Kütle olarak nasıl düşüneceğiz? Şöyle düşüneceğiz. Ee, arkadaşlar bir mol. bir mol N ikinin ağırlığını bulacağız. Şuraya ben atom ağırlıklarını yazayım arkadaşlar. Azotun ağırlığı on dört. Hidrojenimizin ağırlığı bir. Yani N ikili molekül ağırlığı bir molün ağırlığı yirmi sekiz. Hidrojenin molekül ağırlığı iki gram arkadaşlar. Bakın e, burada bundan bir mol var arkadaşlar. Şuraya da kütleyi yazayım. bir mol N iki kaç grammış arkadaşlar? yirmi sekiz gram. Bundan da bir mol var zaten. Yani ben yirmi sekiz gram N iki alırsam arkadaşlar üç mol H iki kaç gram eder? Bakın bir mol H iki iki gram. üç molü kaç gram eder? altı gram. altı gram da H iki almalıyım arkadaşlar. Yani yirmi sekiz gram N iki aldığımda tamamen tükenmesi için, tepkimeye girmesi için altı gram da H iki almalıyım. Çünkü bunun bir molü yirmi sekiz gram, bunun üç molü kaç gram? altı gram. E ikisini toplarsanız yirmi sekiz artı altı, e, otuz dört gram ne yapar arkadaşlar? otuz dört gram da amonyak elde eder. Yani N ikiden yirmi sekiz gram alırsam, H ikiden altı gram alırsam ikisi tükenir. otuz dört gram ne oluşur arkadaşlar? Amonyak oluşur. Bu şekilde kütlesinde ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Bakın kaç farklı kısma gittik yine. Hacme gittik arkadaşlar. Hacme gittik, kütleye gittik, tanecik sayısına gittik. Ee, çeşitli değişkenlere ne yaptık? Gittik. Arkadaşlar burada yani önemli olan denkleştirilmiş tepkimedeki şu katsayıları ne yapmak? Yazmak. Bunlar bize aynı zamanda mol oranlarını veriyor. Mol oranlarını bulduğumuz zaman arkadaşlar artık diğer bütün değerleri ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Peki size bir soru arkadaşlar. Size şöyle bir soru soralım. Bakın şimdi buradan N A tane almışım. Buradan N A tane alırsam bundan üç N A tane almak zorundayım. Peki ben şundan üç N A tane almış olsam H ikiden kaç N A tane almak zorundayım?
Dokuz,
Evet, dokuz. Yani buradaki değeri de kaçla çarpacaksınız arkadaşlar? üç ile çarpacaksınız. Amonyaktan kaç N A tane almak zorundayım?
altı,
Altı,
altı N A tane almak zorundayım. Olay bu arkadaşlar. Ben şuradan mesela dört mol alsam, şuradan dört mol alsam, buradan kaç mol almalıyım?
on iki.
on iki,
on iki. Buradan kaç mol oluşur arkadaşlar?
sekiz.
sekiz.
sekiz mol oluşur. Bu kadar basit. Olay bu yani. Ben buraya bu stokiyometrik katsayıları yazdıktan sonra istediğim her türlü e, niceliğe ne yapabilirim? Gidebilirim. Evet, anlaşılmayan bir nokta yoksa arkadaşlar birkaç daha alıştırma yapacağım. Bakın kimyasal tepkimelerin temeli burası arkadaşlar. Yani bu olayı iyi kavrarsanız diğerlerini e, kavramak çok daha basit olacaktır.
Arkadaşlar sayıları yazıyorum yine. Burada bir var. bir mol. Burada üç var arkadaşlar. üç mol. Burada iki var. iki mol arkadaşlar. Bunlar mol oranları. Arkadaşlar eğer karıştırıyorsanız bunları şöyle de düşünebilirsiniz. X, üç X, iki X gibi düşünebilirsiniz. Ee, eğer karıştıran arkadaşlarım varsa. Böyle X koyduğumuz zaman hesaplaması, geçiş yapması daha kolay oluyor. Yani geçmiş yıllardanki tecrübemize de dayanarak da. Bu bir, üç, iki yazdık ya biz buraya. Bunlar mol oranını veriyor. Doğrudur. Ee, ama diğer değerlere geçiş yaparken X, üç X, iki X şeklinde düşünürseniz daha da rahat edersiniz. Ya da hiç yazmaya da bilirsiniz. Yani o size bağlı. Mesela arkadaşlar e, ben buradan altmış litre alırsam, altmış litre H iki gazı, gazı alırsam N ikiden kaç litre almalıyım?
yirmi.
yirmi litre arkadaşlar.
Yirmi.
Çünkü bakın üç x'in değeri yani üç parça kaç oluyor? altmış oluyor. üç x'in değeri altmış ise x'in değeri ne oluyor arkadaşlar? yirmi. Burası zaten x. O zaman burası ne olacak? yirmi litre. Burası kaç arkadaşlar? Bakın iki x. O zaman ne kadar amonyak oluşur?
kırk litre. kırk litre.
Evet, iki çarpı yirmi kırk litre oluşur. Veya ben mol de sorabilirim. E, mol, mol olarak da düşünebilirim. Derim ki bundan ben e, sıfır virgül beş mol alırsam bundan ne kadar almalıyım arkadaşlar? H ikiden ne kadar almalıyım?
Bir buçuk.
bir buçuk değil mi?
Evet.
Amonyaktan ne kadar oluşur arkadaşlar?
bir.
Bir.
bir mol. Olay bu. Bütün olay burada bitiyor arkadaşlar. Bunu anladığınız anda gerisi e, çorap söküğü gibi gelir. Mesela ben bundan iki N A tane alsam, bundan kaç N A tane almalıyım arkadaşlar?
Altı.
altı N A.
altı N A tane. Bundan ne kadar oluşur?
Dört.
dört N A.
dört N A tane. Çok güzel. Şimdi ben şundan e, altmış yedi virgül iki litre alsam, e, tamamen tüketmek için N ikiden kaç e, litre almalıyım?
Yirmi iki virgül dört.
yirmi iki virgül dört, üçte biri. Bundan ne kadar oluşur?
Kırk dört virgül sekiz.
kırk dört virgül sekiz. Yani yirmi iki virgül dört litre N iki alırsanız, altmış yedi virgül iki litre H iki alırsanız ikisi tükenir. kırk dört virgül sekiz litre ne elde edersiniz arkadaşlar? Ee, amonyak elde edersiniz. Arkadaşlar yine biz de birkaç alıştırmada kütle ile ilgili yapalım. Ee, mesela N ikinin molekül ağırlığı arkadaşlar M A N iki yirmi sekiz, H ikinin molekül ağırlığı iki gram, amonyağın molekül ağırlığı on yedi gram arkadaşlar. Gram bölü mol. Ne demek arkadaşlar bu? bir mol N iki yirmi sekiz gram. Molekül ağırlığı hesaplamasında değindik bu konuya. bir mol H iki iki gram. bir mol amonyak kaç gram demektir? on yedi gram. Şimdi e, N ikiden bir mol kullanılmış bakın. Molünü biliyorum ben. bir mol. O zaman kütle olarak düşünürsem arkadaşlar bir mol N iki kaç gram bakın? yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Yirmi sekiz.
Yani yirmi sekiz gram azot kullanmışım arkadaşlar. Şöyle kütle olarak düşünürsem. Peki H ikiden kaç mol kullanmışım bakın? üç mol. üç mol H iki kaç gram eder? bir molü belli.
Altı.
altı gram. Bakın amonyağın bir molü de belli. Amonyaktan ne kadar oluşmuş arkadaşlar? iki mol.
Otuz dört. Otuz dört.
Tabii iki çarpı on yedi kaç gram olur arkadaşlar? otuz dört gram olacaktır. Evet arkadaşlar, olay bu. Ee, kimyasal hesaplamaların temelinde, mantığında bu yatıyor. Ee, bu olayı kavradığımız anda artık çok basit bir şekilde diğer kısımları ne yapabiliriz? Halledebiliriz. Bir de arkadaşlar aynı molde olduğu gibi bakın kavşağımızda kim yer alıyor arkadaşlar? Mol yer alıyor. Biz molden kütleye, kütleden işte molden hacme, hacimden e, tanecik sayısına ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Geçebiliyoruz. Aynı şekilde bize tanecik sayısı verildiği zaman mole dönüştürebiliriz. Kütle verildiği zaman mole dönüştürebiliyoruz. Yine hacim verildiği zaman mole ne yapabiliyoruz? Dönüştürebiliyoruz. Mesela burada atom ağırlıklarını kullanıyoruz arkadaşlar. Atom ağırlığı hacim de yirmi iki virgül dört ya da yirmi dört buçuk litre. Tanecik sayısını dönüşümü yaparken de e, Avogadro sayısını ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Size ne verilirse verilsin her zaman önce onu neye çevireceksiniz arkadaşlar? Mole çevireceksiniz. Bakın şu şurayı yapacaksınız. Denkleştirilmiş tepkimedeki katsayıları alacaksınız. Tamam mı? Ee, verilen değeri mole çevirip istenilen değere ne yapacaksınız arkadaşlar? Her zaman ulaşmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu ders sorulara geçmeyeceğim. Birkaç daha bununla ilgili alıştırma yapayım. Sonra e, gelecek dersimizde sorulara geçmeye çalışacağız. <clears throat> Mesela arkadaşlar şöyle bir tepkime yazalım.
Evet, tepkimesiyle alakalı. Mesela e, diyelim ki ben altmış litre altmış litre oksijen gazını tamamen tepkimeye sokmak için kaç litre karbon monoksit gazı kullanılmalı? Arkadaşlar şimdi tepkimemiz bu. Bazen sorularda tepkimeyi de vermiyor. Eğer tepkimeyi vermezse siz yazacaksınız arkadaşlar. Yapacağınız ilk iş şu olacak. Tepkime denk mi diye bakacaksınız. Tepkimemiz denk değil arkadaşlar bakın. iki oksijen, bir oksijen de burada var. üç oksijen, üç oksijen girmiş, iki tane çıkmış. O yüzden şuraya ben bir bölü iki yazarsam arkadaşlar bakın. iki çarpı bir bölü ikiden bir, bir bir daha iki. Oksijenleri ne yapmış olurum? Eşitlemiş olurum. Yapacağınız ilk iş tepkime denk mi diye bakmak. Tepkime denkse sonra ikinci iş olarak şu stokiyometrik katsayıları ne yapmak? İndirmek. Bakın burada sayı yok. Yoksa kaç var kabul ediyoruz arkadaşlar? bir, bir mol. Bakın buranın katsayısı kaç arkadaşlar? bir bölü iki mol. Buranın katsayısı kaç? bir mol. Artık bunu yazdıktan sonra e, istediğimiz her türlü değere geçiş yapabiliriz. Mesela ne demiş? altmış litre oksijen gazını tamamen tepkimeye sokmak istiyorum demiş. Yani oksijenin e, değeri neymiş arkadaşlar? altmış litreymiş. O zaman arkadaşlar e, kullanmamız gereken karbon monoksitin e, değeri ne olur?
otuz.
Şöyle düşünün. Şurası bir bölü iki ya. X bölü iki gibi düşünün arkadaşlar. Yani şurayı x, şurayı x bölü iki, şurayı da x gibi düşünün. Şimdi x bölü iki değeri kaça eşitmiş arkadaşlar?
altmışa.
Evet.
Altmış.
O zaman kaç olacak? Yani x bölü iki değeri altmış ise x kaç olur buradan? yüz yirmi olur. Zaten burası da x mol değil miydi?
Evet.
O zaman bir molün değeri ne olacak? yüz yirmi. Yani şöyle düşünün. Yarımı altmış ise biri ne kadar olur? yüz yirmi olur. Peki kaç mol karbondioksit gazı oluşur burada? Kaç litre karbondioksit gazı oluşur?
yüz yirmi.
yüz yirmi.
Evet, yüz yirmi litre karbondioksit gazı oluşur. Ben bu soruyu şöyle de sorabilirdim. Mesela nasıl diyebilirdim? Derdim ki üç Na tane C O molekülünü tepkimeye sokmak için Kaç N A tane e, O iki molekülü gerekir? Evet, karbon monoksidin ne yazmışım ben arkadaşlar? üç N A tane karbon monoksit molekülü varmış. O zaman karbon monoksitin altına ne yazıyorum? üç N A yazıyorum. Bakın bunun katsayısı birdi veya x'ti. X üç N A tane ise x bölü iki ne olacaktır arkadaşlar?
üç ana bölü iki.
Evet, üç N A bölü iki olacaktır. E, oluşan karbondioksitin tanecik sayısı ne olacaktır yine?
üç ana.
üç N A tane olacaktır. Evet arkadaşlar, olay bu, bundan ibaret. Ee, soracağınız bir şey yoksa arkadaşlar ben dersi bitireceğim. Ee, bunları bir tekrar edin, tekrar bir gözden geçirin. Anlamadığınız bir nokta olursa, çünkü temel burası arkadaşlar. Bunu anlarsanız diğer kısımlarda sorun yaşamazsınız. Evet, soracağınız bir şey var mı bana?
Hocam e, şey bu dersi YouTube'a atacak mısınız yoksa attınız mı?
Atacağım. Şu an kayıttayım. Atacağım yani.
Tamam hocam, teşekkürler.
İyi akşamlar, iyi çalışmalar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Akşamlar hocam.